İzleyicilerimiz, Kırık Hayatlar'a hoş geldiniz. Kırık Hayatlar son bölümde gerçekten bomba gibi geçti. Gelecek bölüm e, oldukça heyecan verici çünkü e, Yalçın ile e, Çınar karşı karşıya. Yalçın'ın yaptığı bütün foyalar ortaya çıkacak. E, cezaevine girmesi an meselesi. Yalçın şirketin bütün paralarını çekmiş ve yurt dışına kaçma hazırlığını yaparken e, Çınar'la görüşmek istiyor ve Çınar'la e, bir görüşme yaptı. E, Çınar'ın ailesinin e, katillerini söyledi ve kendisi de dahil. Fakat e, oldukça tereddütte olan e, Deniz Çınar'ı takip ediyor ve e, polise haber vermiş durumda. Yalçın her ne kadar silah çektiyse de Çınar'a bir zarar veremeyecek çünkü polisler çıkacak ve Yalçın'ı yakalayacaklar. Tabii Yalçın'ın aldığı paralar da ortaya çıkacak çünkü şirketin paraları tekrardan iade edilecek. Fehmi Bey Yalçın'ın yapacaklarını bildiği için ona bir tuzak kurdu ve bizce Fehmi Bey ölmedi çünkü Ahu ile arasında bir anlaşma var ve Ahu da ona yardım ediyor. Bu şekilde öldüğünü gösterip Yalçın'ın bütün foyalarını ortaya çıkarmaktı ve bu da büyük bir başarı kazandı. Deniz'in akıllı hareket etmesiyle Yalçın'ın Çınar'a zarar vermesi engelleniyor ve dediğimiz gibi Yalçın artık Kodes'e girmeye yakındır. Avukatın açıklayacağı miras kağıdında da her şey Çınar'a bırakılmış durumda. Öte yandan Oğuz dediğimiz gibi aileden öcünü almak için planlar yaptı ve Şevki'yi ele verdi. Şevki şimdi tefecilerin eline düştü ve büyük bir zorluk içerisindedir. Mert ile Öykü'nün keyfine diyecek yok, çok mutlular. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler.